Arkadaşlarım, komşularım, bugün bir arkadaşıma geldim şimdi. Çiçeklerini, bahçesini göstereceğim. Harika. Şurada az önce bir yerde domates sanki kızarmış gibi gördüm ben oradan. Ay yok, şeymiş. Tamam, domates değilmiş. Harika. Domatesin kokusuna bayılırım. Domates ve ceviz. Mis gibi kokarlar. Her tarafı donatmış. O kadar güzel çiçekler. Her yerini doldurmuş. Müsait yeri var. Çok güzel. Şöyle hepsini göstermek istiyorum. Şurada şöyle salatalık asmış. Arkadaşım bu arada yeni ameliyat oldu. Şöyle çok güzel mis gibiler. Yine domateslerimiz var. Ve küpelilerimiz. Harika olmuş hepsi. Maşallah çok güzeller. Renkleri, çiçeklerin bolluğuna. Çok harika her şey. Çok güzel. Şurada bir gülümüz var. Ben ilk defa duydum. Güneş olduğunda, sıcak olduğunda kokarmış bu gül. Şu an hafif bir kokusu var. Çok hafif. Fazla değil. Lavantalarımız var burada. Lavantayı kurutacaksın. Yatağının kenarına asacaksın. Rahatlık verir. Ah, ah adını unuttum ya. Çok severim. Neydi adını unuttum bunun. Mis gibi kokar bu da. Yine bir küpelimiz. Burada üzüm ağacımız var. Çok güzel maşallah yaprakları olmuş. Şöyle filizlendiği zaman üzümler çok güzel yaprak çıkarıyorlar oradan. Öbür türlü olmuyor. Fakat burada bir ceviz var, hiç vermiyormuş, kaç yıldır bekliyor. Küçük ama yine de vermemiş. Seneyi de bekleyecek. Vermezse kesecekmiş. Bana sormuştu bir gün ceviz ağacı çiçek açar mı diye. Ceviz ağacı çiçek açmıyor. Açmadan veriyor. Hayret, bütün ağaçlar çiçek açar fakat ceviz ağacı çiçek açmıyor. Ve burada arkadaşımın yine kenarda çiçekleri var. Şöyle. Bakar mıyız buraya? Kabağını ekmiş el arabasına, çok güzel. Domatesleri, biberleri. Bu domateslerimiz bayağı boy atmış. Önce ekmiş herhalde bunları. Salatalıklarımız. Burada kayısı ağaçlarımız var. Ağacımız pardon, bir tane. Fazla yok çünkü rüzgardan hepsi dökülmüş. Şöminenin odunları, çam ağaçlarımız. Şurada elma ağacımız var. Tutmamış ha bu yıl bu. Çok az elması var. Bir tane de şurada ayva ağacımız vardı.
Çok sulu bir ayva değil ama yine de güzel. Bu da bu yıl fazla vermemiş. Geçen yıl daha çok vermişti. İnşallah olanlar dökülmez, hepsi olur ve yemek nasip olur. Şöyle ön kısmındaki küçük bahçesine geçiyorum arkadaşımın. Willkommen, hoş geldiniz. Şöyle kapımız. Şurası komşunun, yan komşunun kuzusu çok güzel. Ve çiçekleri de çok güzel olmuş. Evet. Şimdilik arkadaşımın bahçesini tanıttım size arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Evet, şunlar da şu dipteler, onu çekmemişim. Ve burada güzel bir kedimiz var. Dokunmak istemiyorum çünkü bazen tırmalayabiliyormuş. Değil mi kız? Fıstık. Güzellik ne? Gel bak bakayım bana. Şu güzelliğe bak sıpaların. Gölgeye geçmiş. Rahat rahat yatmış. Şurada bir kuzumuz var. Mau! Ne canım? Haberleşebilecek miyiz? Mau! Şurası çilek tarlası arkadaşlar. İsteyen gidiyor topluyor, orada kiloyla alıyor.